Ülkemizde son günlerde yangınlar e, ön planda. Türk ülkemizin birçok çeşitli yerlerinde yangınlar maalesef ciğerimizi yakmakta. Bugün e, Kahramanmaraş'ta bir esnafımız, berber esnafımız bu kampanyaya destek vermek için e, hep beraber birlikte Türkiye'm diyerek bu kampanyaya destek verdi. E, berber arkadaşımız Emre Azvural'a bu kampanyada destek veriyoruz ve e, hep beraber Türkiye'm diyoruz.
İsmim Emre, soyadım Azvural. Kahramanmaraş'ta e, berberlik yapıyoruz. Televizyonları açıyoruz. İçimiz yanıyor, ciğerimiz yanıyor, ağaçlarımız, bütün canlılar, hayvanlar. Yani ne yapalım, ne yapalım diye düşündük. Yerimizden kalkıp gidemiyoruz, berberiz. Yerimizde çalışmamız lazım. Yani bugün de mübarek gün cuma. İnşallah namazı kıldıktan sonra e, kendi projemiz, bütün tıraş ettiğimiz paraları inşallah bir hafta toplayacağız. Oradaki vatandaşlarımıza, yangınzedelerimize göndereceğiz inşallah. Başka yapacak bir şey yok. Elimizden bu kadar geliyor. İnşallah yangınlar biter. Geçmiş olsun.
Tamam mı? Arkadaşımızın yaptığı kampanyayı destekliyoruz. Kendisine elimizden gelen desteği vererek yardım kampanyasında tüm vatandaşlarımızın da buraya gelip katkıda bulunarak yangın bölgesine gidecek yardımları hep beraber inşallah uğurlayacağız. Hayırlı uğurlu olsun. İlk ben başlattım. Devamını bekliyoruz inşallah.